Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı tron.kim. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada ilk öncelikle bizden bir telefon numarası istiyor. Buraya numara yazıyor. Ondan sonra buraya iki kere şifremizi yazmamızı istiyor. Ondan sonra altta referans kodu ve buradaki kodu yani 8028'i şuradaki kod bölümüne yazmamızı istiyor. Ondan sonra da şuradaki mavi düğmeye tıklayarak kaydolabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduğumuzda site bize 1000 tronluk bir bonus verecektir. Ve biz bu 1000 tron üzerinden siteden tron kazanmaya başlayabileceğiz. Onun için de arkadaşlar ilk öncelikle siteye yatırım yapmamız gerekiyor. Buradan deposit bölümüne tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bize bir cüzdan adresi verdi. Buradan kopya adrese tıklıyoruz ve Tron cüzdan adresini kopyalıyoruz. Ve bu adrese minimum 5 tronluk bir yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yatırım yaptıktan sonra çekim yapmak için bakın burada withdraw bölümü mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada ilk öncelikle çekmek istediğiniz miktar yazıyoruz. Ondan sonra buraya Tron cüzdan adresi ve şifremizi yazıyoruz. Ondan sonra da confirm'a tıkladığımızda hesabımıza yansıyacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ondan sonra bakın burada referans linkimizi almak için alttan share bölümüne tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizi böyle bir ekrana attı. Buradan da bakın copy link'e tıklayarak referans linkimizi kopyalayabiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada sitede referans getirdikten sonra bakın burada team bölümü mevcut. Team bölümüne geldiğimizde burada üçlü referans sistemi bulunmakta. Yani sitede birinci, ikinci ve üçüncü seviye referanslar bulunmakta ve bunlardan gelen yatırımlar ve kazançları isterseniz bakın buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site. Siz de buradan arkadaşlarınızı davet ederek ve yatırım yaparak da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.